Evet, kızlardan 3 günde 3 yumurta. Bence iyi bir performans. <laughs> Aferin size. Teşekkür ederim. Bence içinizden sadece bir tanesi yumurta yapıyor. Ama örnek alın, tamam mı? Bir saniye. Günaydın Kaan.
Günaydın.
Ne oldu? Hayırdır? Nasıl bir sorunumuz var?
Sorun yok ya, tüp bitmiş işte.
<laughs> Evet, tam çayımızı demlemiştik ki tüpümüz bitti.
Ne sorunu?
Kahvaltıyı yapamadık. Kaan yine bana bir dışarıda kahvaltı <laughs> ısmarlayacak. Biz dışarı çıktım mı dönemeyeceğimizi biliyoruz. O yüzden ben de hazırlandım. Kaan'la beraber çıkıyoruz. Bakalım nereye gideceğiz. Artık kahvaltıyı da dışarıda yapmış olacağız. Leo'cum görüşürüz. <clears throat> Leo. Nereye gitti acaba? Şimdi buradaydı. Yeminlerim çok güzel değil mi? Kendime yemeni aldım. Yani bunlardan aldım. Yemeni sayılır mı bilmiyorum. Böyle düz ve istediğim renklerden birkaç tane aldım. Bir de bunlara uygun rengarenk şalvarlar istiyorum. Bakalım nasip. <laughs> Şalvarda biraz sıkıntı yaşıyorum. Nasıl bir sıkıntı yaşıyorum? Şöyle ki şalvarların boyu bana kısa geliyor. Yani 2 metre kumaştan dikiyorlarmış. Onlar da yıkanınca bana aldığımda iyi gibi gözükse de yıkanınca kumaşlar çekiyor. Ve bende kapri gibi oluyor. O yüzden kendim özel diktirmem gerekiyor herhalde. Veya ne bileyim bir şekilde uzunlarını bulmam gerekiyor. O yüzden sıkıntı yaşıyorum şalvarda. Kaan bir şeyler yapıyor arabayla. Ben yürüyeyim bari.
Bizim evimiz böyle biraz yamaçta olduğu için yani bir dağın sırtındayız biz. Aynı karşıdaki gibi. Biz de bir dağın sırtındayız. Şöyle göstereyim. Böyle kademe kademe evler var yukarıya doğru. Aşağıya doğru da. Yani bu yokuştan dolayı yürüyemiyorum desem yeridir. Korkuyorum. Çünkü ister istemez eve dönüşte bir şekilde tam da ortasında bizim evimiz. Bir şekilde yokuş çıkmam gerekiyor. Dizlerim sıkıntılı olmasa hani yokuşta çıkıyorum. O yüzden şöyle bol bol yürüyemiyorum. Evet, biz önceden ne yapıyorduk Kaan'la? Arabayı aşağıda bırakıyorduk. Sonra birçok yeri yürüyorduk. En son oradan arabaya binip böyle eve çıkıyorduk. Yani o yüzden evimizin konumu çok güzel. Manzarası çok güzel. Yani bulunduğu yer çok güzel. Böyle çok fazla aşırı derecede ahır yok. Ahırdan kastım yani hayvan çiftliği yok. Sadece komşumuzun şurada bir veya iki tane ineği var. Geri diğer komşularımızın da belki birer tane koyunları vardır. Birer ikişer koyunları var. O yüzden böyle yoğun bir yoğun bir çiftlik, ahır kokusu hani olmuyor onlar. Hani onlar olmuyor ama yani işte bu yürümede ve ellerin doluyken mesela eğer araç yoksa yukarı çıkması falan biraz zorluyor. O yüzden evimin yokuşta olmasını hiç hayal etmemiştim. <laughs> Ama nasip burasıymış. Yine de binlerce kez şükürler olsun. İyi ki var. İyi ki bizim <laughs> küçük kırmızı arabamız da var. O bizi kurtarıyor. Şimdi gidelim tüpümüzü değiştirelim. Köy kahvesinde çayımızı içelim.
Aha 3 numara geldi.
Sürpriz. Sezen yine yerlerde. Hem de Sezen'le beraber. Bunun adını Sezen koymuş Selma. Değil mi kız? Oy bebeğim. Oy benim güzel kızım. Güzeller güzeli kızım benim. Pamuk. Pamuk. Oy alıştı Selma. Önce korkmuştu, şimdi seviyor. Kafasını dizime koyuyor.
Video mı?
Oy evet.
Paylaşayım mı?
Yok, paylaşmıyorum henüz. <laughs> Çekiyorum öyle. Aşkım benim, çok tatlısın. Vallahi öpeceğim seni ya. Vallahi öpeceğim ya. Oy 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 oy. Güzel gözlüm benim.
Ben fasulye doğdu dün kendisi.
Oh.
Bir baktım doğmuş annesi.
Dün mü doğdu? Aa, 29 Ekim doğumlusun sen. Ne güzel bir günde doğmuşsun Sezen.
Güzeldim.
Cumhuriyet koyalım bunun adını. Sezen de ama. <laughs> Sezen koydu ya artık, neyse kaçırdım fırsatı. Aslında tam Cumhuriyet kızıymış bu. Oy benim güzelim, 29 Ekim doğumlu benim kızım. Aferin sana, ne güzel günde doğmuşsun ya. Oy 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 oy, balık lokum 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 lokum. Yumuşacık.
Ne yapıyorsun anlat bakalım bari.
Ne yapıyorum? Telin burası yırtıktı. Leo da bu alttan geçiyor. Geçmesin diye tele dikiş atıyorum. Abidik gubidik işler. Hadi Kaan. Hadi aşkım. Tripodumu getirir misin arabadan? Lütfen. Çok yoruldum. Hadi.
Getireyim, başka bir şeyde karışmam.
Karışmam olur mu? En azından çekim açılarını ayarlarsın.
Ben gidiyorum.
Hayır, sakın. <laughs> Anahtarın yoktur kesin. Bugün evde duralım. Bugün pazar. Teşekkür ederim. Gidelim biraz çalışalım. Kızlar.
Hadi yürüyün yerinize. Heh.
<laughs> Evin arkasına gittiler. Biz de çok sevindik oraya gitmelerine. Çünkü yazın burada akrepler falan oluyor. Bir de böyle arkadan dolaşmasınlar diye Ali abi oraya bir tahta yapmış. Bu kayalardan olan tarafa da tel çekmiş. Şimdi rahatsız etmeyelim, sonra belki gösteririm. Tavuklar var orada. Orası çok iyi oldu. Yani oradan kaçıp dolaşamayacaklar etrafı. Ve buraya da Karton kapatmıştık. Geçici. Sağ olsun Ali abi, şöyle menteşelerimiz vardı. Bize bir kapı çaktı. Onu da monte etmiş. Biz yapamıyoruz çünkü düzgün bir testeremiz yok. Onda da elektrikli küçük bir testere var. Onunla tahtaları çok kolay kesiyor. Hemen Kaan'la beraber yapmışlar. Allah razı olsun bin kere. <laughs> Gözümde büyüyordu. Alet edevat olmayınca köy yerinde işler çok zorluyor. En basit işleri bile yapamıyoruz. Leo geldi.
Aha, gel.
7 mahalleyi gezip geldin mi oğlum? Hı.
Leoş.
Hı.
Leo.
Evet. <laughs> Böyle kapalı kalsın diye bir de tel yapmış Ali abi.
Ha, kapının önünde.
Hop. <laughs> Aferin benim oğluma. Nereye gittin sen? Nereye gittin oğlum?
Gel. <laughs> Gel. Gel. Güzelim benim.
Evet, biz şimdi şuraları bir elden geçirelim dedik.
Hayır.
Şu ağacımızın yaprakları çok dökülmüştü.
Sefer.
Menengiç diyorlar.
Sefer.
He. <laughs> Evet. Şu telin de altında yırtık vardı. Leo orayı da burayı da kapatmamıza rağmen şuradan geçiyordu, firar ediyordu. Biraz öyle gezdi. Öncesinde ben bir dikiş attım şu tellere iple. Ama yine gevşekti. Altından zorlayıp geçer diye Kaan da kiremit çekeyim oraya dedi. Kiremit çekti, <laughs> şimdi geldi orayı kontrol ediyor.
Şaşırdı bir.
Aşkımın geçecek yeri kalmamış babası ya.
Ha şuradan geç hadi geç.
Nasıl geçiyorsun bakayım oğlum, göster.
Hadi bir göster bakalım geçebiliyor musun?
Yok, olmuyor ki babası.
Ne oldu?
<laughs> Bakalım biz orada çalışırken ne yapacak? Gel bir geçelim diğer tarafa.
Oo, fıstık oğlum benim, yakışıklı oğlum benim.
Sen duracaksın burada, biz senin <laughs> tepkini ölçeceğiz. Kaan şunu mu tutarsın, kapıyı mı açarsın? Hı.
Şşş.
Çekil diyor.
Kaç bakalım.
Sen çekileceksin, biz geçeceğiz. Hayır, sen kalıyorsun.
Sen oraya nereden geliyorsun bir göreceğiz bakalım. Şimdi geçebiliyor musun?
Bakalım. <laughs> Benim oğlum çok zeki, bir yer bulur mutlaka.
Hadi gel bakalım gelebiliyor musun?
Aşkım.
Oraya mı gidiyor?
Yo, burada bekliyor, bir bakıyor.
Bak nereden geçiyorsun oraya şey yap.
Ay, patisini attı.
Leo.
Oo. Bakalım oradan geçmek aklına gelecek mi?
Leo! Leo! Neredesin?
Tavuklar varsa onun yanına git.
Gel oğlum. Küstü bize. Hah, gel. Tavuklara bakmış evet. Sen nereden geçeceksin aşkım ya? Baba kiremit mi koymuş oraya ya? Kesin oradan geçmeyi deneyecek Kaan. Sondan bak.
Dur bakalım.
Oradan geçerse oraya da bir yükselti bir şey yaparız. İyi, aklına gelmedi, tamam. Sen git kendi çöplüğüne oğlum hadi. <laughs> Herkes kendi çöplüğünde.
Peki.
Evet, bu kayaları kırmayı deniyorduk. Böyle yarım kaldı. Şuradaki büyük kayaları aldık. Küçükler kaldı burada. Bunları da temizleyeceğiz. Şöyle bir genel bahçe temizliğine, düzenine başlıyoruz yavaş yavaş. Şurada yapraklarım var. Onları falan indireceğim tırmıkla. Hadi başlayalım.
Ver bakayım.
Şunu kökler misin? Tavuklara vereyim ben onu. Sen kökle.
O ne öyle ya?
Pazı. Tohumlarını aldım. Şuraya attım. Çıkarsa dikeriz kış için. Kızlar.
Tamam işte burası hiç yoktan. İyidir. Değil mi?
İyi, bu kadar olur. Daha zaten üzerinde yaprak da var, meyveleri de var.
Daha dökülecek bu.
Dökülecek. Yeter genel olarak. Hayır, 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 hayır.
Her tarafta ne başlamış biliyor musun?
Ne?
Ebe gümeci.
Ebe gümeci ve ısırganların zamanı.
Her tarafta başlamış. Bakalım nasıl başa çıkacağız. Bu da sulansın bari.
İyi örmüşsün duvarı, güzel olmuş.
Ördüm tabii ya. Duvar ustası oldum ben ya.
<laughs> Taş duvarda Kaan Usta. Ya ne kadar çok taş çıkıyor ya. Dokunduğumuz yerden taş fışkırıyor.
Hiçbir yere dokunmak istemiyorum o yüzden ya.
Evet yani.
Şuraya bak.
Orası dolu, burada var, bunun içinde var. Şurada bir sürü çıktı.
Ah.
Leo! Yine tavukları kovalıyor. Bir de börülceleri de toplamam lazım. Kartlaşmak üzereler. Bakalım ne kadar çıkacak. Evet. Burası foseptik çukurumuz. Ne foseptiği ya? <laughs> Yuh! Neydi bu? Kompost. Evet, burası kompost çukurumuz. Şimdi ağaçtan dökülen bütün yaprakları doldurdum buraya. Etraftaki otları da attık. Üzerine de toprakla kapattım.
Ne oldu?
Suluyorum. Sonra biraz çöker. Çürüyünce. Yine üzerine biraz daha atarız. Bitkilerden. Yine kapatırız. Böylece bahara kadar bir epey burada güzel bir toprak oluşur. Onu da sebzelerin dibine aktarırız herhalde. Bilmiyorum. Bakarız o dönem. Şimdi ne desem boş. Evet, bunlar Ağustos 15'te ektiğim börülceler. İlk dökümünü yaptılar. Bir toplayalım bakalım ne kadar çıkacaklar. Bu sene kendi börülcemizden hiç yemedik. Birazcık tohum aldım. Çünkü yenecek kadar olmamıştı.
Bunlar bu siyah börülce dediklerindenmiş. Ay Kaan, ne buldum? Taze fasulyem olmuş. Sürpriz. Bunlar sırık değil miydi? Ha şu sırık. Ah zavallıma sırık dikmemişiz. Birkaç tane taze fasulye yok. Taze fasulye değil bunlar. Barbunya. Buraya barbunya ekmiştim ben.
Taze fasulye orada.
Evet. Bunlar oturak barbunya. Yani 5-6 kök kalmıştı. Ben de yer boş olmasın diye kalan aralarına börülce dikmiştim. Barbunyalardan da bir haberdim. Gördüğünüz gibi. <laughs> Aralarda barbunya da varmış. Varmış. Evet, burası da bitti galiba. Çok da yokmuş ya. Yine hayal kırıklığı. Birkaç tane de şurada var. Şunları da alayım. Barbunya, kabak, börülce hepsi birbirine girmiş. Anlaşılan o ki sadece bu siyah börülceler vermiş. Evet, bu kadar. Yine bir umut sepetle geldim. Daha fazla olur diye düşünüyordum ama bu kadarcık çıktı. Bir bu kadar da üzerinde var. Onları da alırsak birkaç gün sonra bakarız, haşlarız. <laughs> Garnitür yaparız kendimize. Kaan, patates, havuç, biraz börülce. Evet, Allah bereket versin. Ne diyelim, bu sene de böyle oldu. Kaan, bu sarmaşık gül ya bu. Şu çıkan iki dalını bu ağaca sardıralım. Şu uzun yerdekini de şu ağaca tutturalım. Ne dersin? Yoksa şey yapmak lazım yani, bu sarmaşık gül olduğu için bir şey yapmak lazım. Burada da çalışması çok zor. Kayalar, taşlar, dokunduğun yerden bir sürü taş, pislik çıkıyor. En güzel öyle yapalım. Deneyelim. Olursa olur, olmazsa kısmet.
Bana şey yapar mısın Kaan?
Ne?
2-3 tane büyük kavanoz var mı? Bak bir tane var orada. Bir tane daha olsa.
Ne, sen turşu mu yapacaksın?
Evet. İstersen doğrayabilirsin. <laughs>
Dikkat et.
Buna dokunmadan çıkmam lazım. Çalışıyor değil mi? Çalışıyor.
Sayıyor mu?
Sayıyor. 1, 2, 3 başla.
Başla.
Allah'ım ne hallerde yapıyorum. Ya Rabbim.
Düşeceksin aşağı.
Neyse ki acısı varmış içinde birkaç tane. Çoğu tatlıydı. O birkaç tane acı bizim turşumuzu lezzetlendirir. Hem çok acı olmaz, hem güzel olur. Evet, toz şeker bulmaya üşenince küp şeker. Birer tane yeterli. Evet. Şimdi sırada sirke. Üzerine de kaynar su. Böyle sıcak suyla hiç yapmamıştım. İlk defa yapıyorum. Bakalım. Evet. Hadi masayı tutalım.
Tut.
<laughs> Tut.
Yatmasın, dikkat et. Dur.
Hey kapı kapı. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.